Öncelikle herkese iyi akşamlar. Dünya Anneler Günü kutlu olsun. E, derbilerin zorluğunu hepimiz biliyoruz. Bugün de Beşiktaş taraftarlarının buradaki coşkusu, takımlarına verdikleri enerjisi ve desteğiyle beraber e, çok zorlu geçeceğini biliyorduk. Bunun bilinciyle buraya gelmiştik. E, çok sert bir maç oldu. E, çok fazla oyun durdu. E, biz normalde birazcık elli beşinci dakikaya kadar çok fazla kendi oyunumuzu oynayamadık. Sebebi oyun çok fazla durdu. Rakip dediğim gibi e, çok sert baskılar yaptı. Kendi taraftarıyla önünde bizi oynatmamak için e, çok yakın, çok e, baskı kurarak oynamaya çalıştı. E, hakem de buna müsaade etti. Ama sonuçta e, bir gol attık. Bir tane daha bir pozisyonumuz vardı çizgiden, yanılmıyorsam Larin çıkardı. Bir pozisyonda Serdar'ın vurduğu vurmayı belki İrfan'a çıkarsa bir pozisyonumuz daha olabilirdi. Rakibin de, Beşiktaş'ın da birkaç tane pozisyonları var. Kaçan bir penaltısı var. Bir tane direkten dönen pozisyonları var. Çok fazla pozisyonlu bir maç olmadı. Sonuçta e, iki takım da e, çok iyi bir mücadele etti. Onu söyleyebiliriz. Çok sert bir maç oldu. E, burada mücadele açısından e, her iki takım da elinden gelen en iyisini yapmaya çalıştı. Ancak e, biz buraya kazanmak için geldik. Her ne kadar elimizde yedi tane oyuncumuzun yokluğunda buraya gelsek de bugün sahaya çıkan oyuncularımız sahada olmayan arkadaşlarını aratmadıklarını düşünüyoruz mücadele anlamında. Sonuçta burada on iki maçtır kendi evinde derbilerde kaybetmeyen Beşiktaş'a karşı biz de e, buradan e, bir puanla ayrılıyoruz. Bir puan bizim için kötü mü değil. Sonuçta biz ligi ikinci bitirmek için mücadele ediyoruz. Rakibimiz aramızda bu akşam itibariyle beş puan oldu. Onların yarınki maçını bekleyeceğiz sonucunu. Hafta sonundaki Karagümrük maçına da en iyi şekilde hazırlıklarımızı devam edeceğiz.
Metin Peküren T V Spor. Hocam, Luiz Gustavo, Filip Novak ve Tisserand e, savunma merkezinde ilk defa bu düzende beraber oynadılar. E, siz de az önce söylediğiniz elli beşinci dakikaya kadar oyunu tutmakta zorlandık. Acaba bu alışık olmayan üçlünün e, oyuna yansımasından dolayı mı e, bu süreç biraz daha uzadı elli beşinci dakikaya kadar?
Yok. Şunu, onu şöyle söyleyebiliriz. Novak bir gol attı, iki penaltıya sebebiyet verdi. Zaten kendisi de yani biz konuştuk. Mecburiyetten Novak'ı oynattık. Çünkü oynatacak başka oyuncumuz yoktu. Yani o da elinden geleni yaptı. Luiz bugün iyi, iyi maç çıkardı bana göre. Marcel iyi maç çıkardı. Ee, sadece dediğim gibi bu baskı altında, bu sertlikte biz daha iyisini yapabilirdik. Çok fazla uzun top oynadık ilk devre. Onu yapamadık, onu söylüyorum. Ama mücadele açısından herkes elinden gelen en iyisini yaptığını düşünüyorum.
Buyurun.
A Spor Serdar Kelleci.
Hocam öncelikle tebrik ediyorum ama genel performansı Fenerbahçe'nin siz geldikten sonraki zevk veren futbolu için ben tebrik ediyorum. Maç içinde hatırlıyor musunuz? Konyaspor Fenerbahçe maçı vardı. iki sıfır Konyaspor'un galip bitirdiği.
Evet.
Siz başındaydınız, Jevtovic'in attığı. O maçta Konyaspor <clears throat> forvetleri orta saha bloğuyla arasında yirmi beş otuz metre vardı.
Hı hı.
Onu bilinçli yapmıştınız yüksek ihtimalle.
Evet.
Bugün de sanki benzer bir senaryo ile çıktınız Beşiktaş maçına ama bu senaryo niye tutmadı?
Doğru bir tespit. Bugün Serdar Dursun'u daha önce oyundan alacaktım. İstediğim bağlantıları yapamadı. Yapamadığı için ayakta da kalamadı orada. Ee, aslında bizi oradaki geçiş oyunumuzda set oyunu oyunu yerleştirmede Serdar Dursun çok önemli bir oyuncu olduğu için bekledim, ha yapacak ha yapacak diye. Devre arasında kendisini uyardım. Ee, biz kendi futbolumuzu oynayalım. Buraya futbol oynamaya geldik. Rakip her ne kadar sert oynarsa oynasın biz futbolumuzu oynayalım. Kazanırız, kaybederiz dedim oyuncularıma. Birazcık elli beşten sonra bunu yapmaya başladık. Ama bu sefer de sizin dediğiniz Serdar Dursun bugün birazcık daha üçüncü bölgeden ikinci bölgeye gelip o bağlantıları kurabilseydi daha etkili olabilirdik. Olmadı. Bazen işte maç maç e, oyuncuların performansları sizin elinizde olmayan bir şekilde e, yapamıyorsunuz yani bazı şeyleri. Yapamadığınız zaman da maalesef bunlar oluyor. Hamlelerimizi yaptık ama dediğim gibi biraz daha bekledim, hep bekledim. Daha önce de yapabilirdim ama bugüne kadar yaptığı için biraz kredisi vardı Serdar Dursun'un. Onun için bekledim. Teşekkür ederim.
Onur Bey.
Hocam Trabzonspor maçından başlayan e, o özellikle oyunun en yükseldiği e, seride orta saha üçlünüzün ben çok kilit olduğunu düşünüyorum. Çok o pres anlamında, orta saha yönlendirme anlamında ama Crespo'dan sonra Gustavo'nun gelişiyle o oyun biraz e, farklılaştı sanırım.
Hı.
Bir ikinci penaltının olduğu dönemde de Gustavo'yu yanınıza çağırıp biraz biz tribünden anladığımız kadarıyla biraz daha oyunu çabuk yönlendirmesi yönünde sanırım tavsiyede bulundunuz. Bir orada ne yaşandı, bir de Crespo'lu düzen ve Gustavo'lu düzen nasıl bir fark yarattı sizce?
Ya şimdi e, tabii ki şimdi Crespo'nun olmamayışı, diğer oyuncularınızın da olmaması tabii ki keşke elimizde olsalar ama e, çok şanssız sakatlıklar yaşıyoruz. Mesela kas sakatlığı değil bunlar. Oyun içerisinde normal bir çarpışma oluyor. Her kim oyuncu hangi oyuncu çarpışsa sezonu kapatıyor. Böyle bir şanssızlıklar yaşıyoruz yani. Hep böyle şanssızlıklar oldu bizim için. E tabii ki bugüne kadar istediğimiz sağlıklı oyuncular elimizde olsa da onlarla oynayabilseydik. Ama onların yerine oynayanlar da bizim oyuncumuz. Ben bugün Luis'in yani şu ana kadar oynadığı oyunda en iyi oyunu oynadığını düşünüyorum. Bugün bize göre iyi oynamıştır Luis.
Ama dediğim gibi pas trafiğinde bizim istediğimiz topun hızını arttırmada daha tam mıyız? Orada birazcık soru işaretleri var. Orada haklı olabilirsiniz. Ama şimdi bu takım bir sistemden bir sisteme geçti. Luis şimdi yeni yeni oynamaya başlıyor. Yeni yeni form tutmaya başladı. Bunlar bu geçiş süresinde olabilir yani.
Başka soru? Devrim Bey.
Hocam e, iyi bir istatistik yakaladınız. on maçta iki galibiyet, iki, iki beraberlik, sekiz galibiyet. E, bunu nasıl başardınız? Taraftarı da desteğini arkanıza aldınız, yönetim desteğini arkasına aldınız. Sakatlıklar var, ona rağmen yine de e, Fenerbahçe fena gitmiyor. Bununla ilgili buradan camiaya söylemek istediğiniz bir şey var mı? E, bunu merak ettim.
Ya biz ekip olarak geldiğimiz günden beri e, ben üç şey söylemiştim. Bunları başarmam gerekiyor demiştim. Bu takımın ihtiyacı olan bir fizik, iki mental, üç taktik disiplin. Bunları başardık biz. Bunları da oyuncularımıza konuşarak, çalışarak, onları ikna ederek biz başardık. Daha sonra gördüler ki kolay olmadı. Yani burada bunları çalışırken, yaparken bir de üç günde maç oynadık. Avrupa Kupası, Ziraat Türkiye Kupası biliyorsunuz, lig. Ee, bazı oyuncuların da Avrupa Kupası'nda oynatamadık. Listede olmadığı için cezalar vardı. Covid hastalık durumları vardı. O geçiş süreci bize bir buçuk iki aya mal oldu. Yani o ara dikkat ederseniz işte Slavya'ya iki maçta mağlup olduk. Sonuçta iyi oynasak da on kişilik bir Kayseri'ye kupadan elendik. E, ligde iki kere öne geçtik. İki maçta da berabere kaldık. Antalya maçı, Sivas maçı. İlk yarılar iyi oynamamıza rağmen. Başakşehir'e kendi evimize kaybettik. Ondan sonra bizim çıkışımız başladı. Çıkışımız haftada bir maça düştü. Daha fazla takımla biz antrenman yapmaya başladık. Daha fazla çalışma, daha fazla analizlere, rakip ve kendimizi, takımı anlatarak bizim önemli oyun gücümüz ne olmalı, ne yapmalıyız, referanslarımız nasıl? Oyuncularımıza bunları konuşarak, göstererek, çalışarak ve ikna ederek onlar da bunu kabul ettiler. Sonra antrenmanlardan çok keyif almaya başladılar. Antrenmanlar e, bizim sistemimize uygun, tempolu, dinamik antrenmanlar yapıyoruz. Bazen bazı şeyleri bir grup takım kabul etmemeyebilir. Onun için bu oyuncularımız kabul etti. Hepsi de karakterli, düzgün çocuklar. E, hep beraber bugünlere geldik. İnşallah şu iki maçtan da en iyi sonuçları alıp ligi ikinci bitirmek istiyoruz.
Hocam şimdi aklıma geldiği için soruyorum. Ee, Selahattin Baki yönetici İsmail Hoca karanlığımıza aydınlık oldu diye bir ifade kullandı dün. Bununla ilgili bir şey söylemek ister misin?
Selahattin Bey'e çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel düşüncesinden dolayı bizim yöneticimiz, her gün beraberiz. Bizden sorumlu kendisidir. Çok çok teşekkür ediyorum. Biz Fenerbahçe'mize, taraftarlarımıza, camiamıza tekrar Kadıköy'de taraftarlarımızla birlikte güzel futbol oynayarak, iyi mücadele edip taraftarlarımıza ve camiamıza layık olmaya çalışıyoruz. Taraftarlarımızı mutlu etmeye çalışıyoruz ve elimizden geleni e, yapmaya devam edeceğiz. Yani bugüne kadar yaptık e, ama daha iyisini de yapabilirdik. E, kalan iki maçta da en iyi şekilde yapıp söylediğim gibi ligi ikinci bitirip Şampiyonlar Ligi'ne gitmek istiyoruz.
Ayhan Bey.
Ayhan Şensoy, Habertürk Televizyonu. <clears throat> Hocam son yedi sekiz yıla baktığımızda Fenerbahçe'nin böyle en iyi yakaladığı seri sizin döneminize denk geldi. Bu gerçekten muazzam bir şey. Ee, yine Sayın Başkan'ın dün bir ifadesi vardı Divan Kurulu'nda. Takım artık birlikte oynamaktan keyif alıyor dedi ve aslında Fenerbahçe'de uzun yıllardır görmediğimiz tablo buydu. Ee, yani birçok değerli hoca da geldi gitti Fenerbahçe'ye. Siz neyi farklı yaptığınızı düşünüyorsunuz? Yani bunu merak ediyorum. Çok teşekkürler.
Yani neyi farklı yaptım? Yani sonuçta ben de futboldan gelen bir insanım. Futbolcunun ne istediğini iyi bilen antrenörlerden bir tanesiyim. Bir de yani uzun yıllar burada futbol oynadım, antrenörlük yaptım. Ben oyuncularımla çok içten, yani kalpten, samimi bir insanım yani. Ben hayatım boyunca rol yapmadım. Yapmacık davranamam yani. Neyse oyum yani. Ben iyiyi de kötüyü de çekip onlara en güzel şekilde aktarabildiğimi düşünüyorum. Bir oyuncum benim eğer hata yapmışsa veya bir pozisyonda e, oyun içerisinde e, bizim istediğimiz e, bir tempoyu yakalayamıyorsa veya bir pozisyon hatası yapıyorsa bunu net bir şekilde ben kendisine söylüyorum. Ama bu söylerken de onu da ikna ederek, onu da kırmayarak bunu yapıyorum. Hem analize göstererek hem kendim bunu birebir onlarla konuşarak bunu yapıyorum. Bir de iyi çalışıyoruz. Söylediğim gibi yani iyi çalıştık. Gerçekten iyi çalıştık. E, onlar da bu yaptıkları işten keyif alıyorlar. Hem antrenmanlarda hem maçlarda. E, onun için bugünlere böyle geldik.